Merhaba arkadaşlar. Biz Abdülhamit Alp'le Karınca Park'a geldik. Ve Abdülhamit Alp'in favorisi trambolinde basketbol oynayacak. Oy! Sincap'ım. Onlar top havuzundalar.
Sen de mi
Basket atacak mısın?
Sırayla.
Anneciğim. Abdülhamit Alp birkaç gündür gelmek istiyordu. Biz de bugün teyzesiyle birlikte getirdik çocukları.
Ama bak topları ne yapın biliyor musunuz? Bak basketbol şeyini atın.
Aşkım basket potasına at sadece.
Hadi. Hadi.
Oy, ıska.
Atın bakalım, hadi en çok kim atıyor?
Bir daha, bir daha.
En çok kim atıyor? Hadi.
Bir daha, bir daha, koş, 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 koş.
Çak. Hadi bir daha. Hadi yakışıklı. Sıra sende, bir de sen at.
Hadi sen de at. Oynayabilirsin bak, abi izin veriyor.
Hadi bak oraya at, tamam mı? Tamam, hadi bir daha, bir daha.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Umarım YouTube'cuğum bize telif hakkı vermez bu videoda. <laughs> Bazen oluyor böyle müzik açıyorlar burada, bazen açmıyorlar.
Görüşme, tamam mı?
Açmamaları benim için daha iyi oluyor ama bu şeyde denmiyor yani. Doink, bir daha, bir daha.
At. At topu. Hadi bir daha. Bir daha. Hadi sen de. Sen yaparsın.
Hadi hadi hadi. Oo, bir daha, bir daha.
Çocuklar zıplayın, zıplayın öyle atın. Zıplayın öyle atın. Bak zıpla zıpla. At. Zıpla zıpla at.
Çılgın çocuğum benim. Bakayım. <laughs> Tutun. Alp bakayım. <laughs> Bakalım Alp karşıdan karşıya nasıl geçecek. Boom. <laughs> Alp güzel bin. Ay! <laughs> Evet, Abdülhamit Alp biraz önce ayağını burktu trambolinde. Ve şu an robotlar üstüne geliyor. Sonrasında oynamak istemediğini söyledi. Ben de saygı duydum. Çıkarttık ve şu an elektronik aletlerle oynamak istedi. Eyvah! Biraz aşağı indir. Heh. Aşağı indir biraz. Az yukarı. Ha. Öyle. Evet, bravo. Bu arada ben <laughs> hareket ediyorum. Alp'e hareket ettireyim derken. Oo, çok fazla robot saldırdı sana. Şöyle yap biraz. Ateş et, ateş et. Bitti.
Dur bakalım.
Ben şunu istiyorum anne.
Evet, Abdülhamit Alp şu an yine bildiğiniz gibi yarış arabası oyununu yapmaya geldi. <laughs> Oynamaya. Bas bas, gaza bas. Ben bunu oynamasını seviyorum çünkü sağ sol beyin birlikte çalışıyor. Ayak el birlikte çalışıyor. Mükemmel bir bence oyuncak bu. Aralarında en sevdiğim oyuncaklardan bir tanesi elektronik olarak. Konsantrasına bakar mısınız? Ve şu an gerçekten güzel oynamaya başladığını fark ettim ben Alp'in. Öncesinde hep böyle duvarlara <laughs> çarpıyordu. Şimdi yine çarpıyor ama biraz daha dikkatli. Oo, uçtun. Bravo Abdülhamit Alp, çok güzel sürüyorsun. Şu an ikinci araba sensin. Oo, uçacaksın yine. Yuhuu, uçtun. Devam, devam, devam. Beyaz arabayı da yenersen birinci sen olacaksın. Devam et, devam et. Beyaz arabayı yen, sen birinci ol. Koş. Oraları bırak, sen direksiyona bak. Beyaz arabayı yen, beyaz arabayı. Çevir, çevir, çevir. Kırmızıyı yen. Oo, hepsi seni geçiyor. Yen onları, yen, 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 yen. Biraz sağa doğru çevir, sağa çevir. Elini oradan çek, sadece direksiyonla oyna aşkım. Bak o siyah araba sensin. Alp sadece direksiyona odaklan.
Ben siyah arabayım.
Evet. Gaza bas, gaza bas. Çevir direksiyonu, çevir. Gaza bas. Gaza bas. Sulardan almaya çalış. Bravo.
Ben kazandım değil mi?
8. oldun. Tebrik ederim.
Ben kazandım.
8. oldun.
Ben kazandım.
Bak 1400 skor almışsın. Tebrikler Abdülhamit Alp.
Bir tane daha.
Bak böyle yap. Selamlaşma yapalım.
Yay! Kazandım.
Sıra sende, gel. Tamam topladım, gel. Koş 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 koş. Gel. Gel aşkım. Alp gel. Koş bir daha, koş bir daha. Koş, kimse yokken bir daha yap. Koş koş koş. Onlar diğer tarafa gitti. Koş sen bir daha yap. Gel. Çok güzel. Bir daha, bir daha, bir daha. Alp koş bir daha. Evet, biz yine tekrardan parka girdik. Zıplama yerinde birazcık zıplama, tamam mı? Kızım benim. Alp karşıdan karşıya geçsene.
Oradan.
Hadi koş. Orada biraz zıpla. <laughs> Oyna oyna. Sen de oyna. Şunları vursana. Gelenleri vur vur vur. Bitti.